Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Yaza gelmek üzereyiz. İlkbahar, biz dondurma sezonunu açtık.
Toprağın yemi işini bir izleyin arkadaşlar. Çok tatlı değil mi?
Hep döke döke yiyor.
Bir de Duru'ya bakın. Minnoş.
<laughs> Peçete. Al.
Toprak birazcık da ben yiyeyim. Boğazın şişiyor. Hmm. Bu limonlu mu?
Anne niye limonlu çilek?
Limon tadını aldım ama çilek tadını alamadım. Az bir daha bakayım.
Ben de bakabilir miyim?
Dur öyle mi yeniyor?
<laughs> Bir daha ye Duru, öyle yenmiyormuş.
Ya, ya anne ya.
Gel bir.
Sonra bitiriyor. Çok kocaman.
Tamam gel. Evet. Tamam dökülsün, bırak gel. Dur seninkinin tadına bakayım. Hmm.
Annem de şey seviyordu beyazdan. <laughs> Bakın arkadaşlar burada ne var? Sümbül ve e, Nergis. Sümbül ve Nergis çiçek.
Bunlar şimdi en sevdiğim. Toprak sen ne görmüştün az önce? Bir şey görmüştün. Ne görmüştün? Dön bomba.
He. Bu.
Bunlar neymiş ki? Aa çok güzel.
Aa bir şey gördüm. Anne sihirli değnek.
Bunlar ne kadar?
Bunu alalım mı?
Biraz daha gezelim. Hadi gel.
Arkadaşlar bakın burada ne gördük biz? Kedimiz hamileydi. Doğurmuş, hepsi de ikizler.
İkiz. Ya.
Gözlerim alışmaz.
Şunların güzelliğine bakın.
Ben aşağı.
Anne çok tatlı değil mi?
Çok tatlılar.
Ben aşağı atıyorum, hakkınızı helal edin.
Kaç tane var Toprak?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş.
Nasıl da emişiyorlar.
Anneleri de var altı. Yani beş çocuk doğurmuş. Böyle bir şey. Ne bakıyorsun bro?
Tabii biz bakıyoruz diye biraz rahatsız oldular.
Hadi gidelim. Arkadaşlar
Ee, şimdi eve gidiyorum.
Ya çok tatlısınız. Bakmaya doyamıyor insan.
Anne parayı aşağı atayım mı?
Bay bay.
Anne burası al.